Tek tek çıksana şu basamakları oğlum.
Babacığım su geldi, su geldi.
Baba bak, Maşuk hemen anladı.
Anlamaz mı? Cin gibi cin.
Ye.
Ha, baktınız mı efendim, oldu mu?
Oldu komşum, oldu.
Davut Usta bakardı olmaz, hemen şık şık.
Elinize sağlık, nesi varmış yine?
Lastik gevşemiş amca. Bir şey değil. Lap lap o vuruyormuş.
Al. Baban konuşuyor burada Dumkov.
Vurur efendim. O kadar söylüyoruz, dinleyen yok ki. Açıyorlar muslukları cırt cırt. Bizim de kayınvalide hasta, sabaha kadar hidroforun sesinden uyuyamadık efendim.
Vallahi biz de uyuyamadık.
Geçmiş olsun komşum.
Teşekkür ederim efendim.
Vah vah, teyzeciğim de uyuyamamıştır şimdi.
Karıştırma şimdi teyzeni mezeni. Patlatacağım ha. Hadi eyvallah komşum.
Efendim hayırlı işler, güle güle. Ha, borcumuz varsa hemen takdim edeyim efendim.
Yok komşum, ne borcu, bu bizim de işimiz.
İşimiz amcacığım. Teyzemi de öpüyorum. Çüz.
Al. Almanlaşma hemen, yürü.
Buyurun.
Maşuk çüz.
Ah Davut. E merak ettim, neredesiniz?
Hidroforu tamir ettik Ulviye.
Çalışıyoruz anne. Tamir tamir.
Triportörümüzü dikkatli sür emi yavrum, üzme babanı.
Çok güzel sürüyorum anne. Sor istersen babama.
Aferin sana.
Bazen Dileği de bindiriyorum. E, böyle diz dize sarılıyor böyle. E, öpüşe öpüşe.
Al. Sapık mısın sen? Söylenmez öyle şeyler anneye.
Çok ayıp yavrum, çok.
Ne yapsın canım? Delikanlı adam. Ha ustam, yağını benzini ölçülü koyuyorsun değil mi onun?
Koyuyoruz gözüm, koyuyoruz, merak etme.
Aman şişmesin de.
Hadi anneciğim çüz.
Çüz yavrum.
Gir içeri hanım, sinir etmeyin beni. Memleketimiz burası, Almanca yok.
Hatta baba.
Al. Sen atla. Ne biçim laf o babaya? Patlatırım ben seni.
Vah anam vah. Yaktı motoru Dunkov.
Kaldır şu çöp bidonunu, kaldır.
Baş üstüne.
Söylemesek baktığın bile yok. Başladın yine sen tembelliğe.
Yok efendim, kediler deviriyor. Günde beş kere düzeltiyorum vallahi. Doymuyor ki gözleri çöp yiyeceğiz diye.
Konuşma konuşma. Türkan Hanım sağ olsun dadandırdı o musibetleri kapıya.
Dadandırdı ya sağ olsun.
Cafer!
Buyur.
Ne oldu bizim?
Yasak yasak. Yengenin kesin emri var.
Benim adım Cemil. Emir memir dinlemem. Duydun mu?
Vallahi ben karışmam, kusura bakma.
Çatladı baykuş. Üç gün içmese ölecek.
Cemil yasak dinlemez. Haddini bil. Alacaksın. Attırırım seni bu apartmandan.
Cemil ne bağırıyorsun?
Anam basıldı.
Hah, müstahaktır.
Cemil ne konuştuk biz seninle?
Hava alıyorum Sevim, bir şey yaptığım yok.
Hmm, hava alıyorsun ha? Ben de yuttum. Gir içeri dedim, gir.
Biz de girelim, yenge görmesin.
Adam klinik vaka.